Aslında bugün programın birinci bölümünde bir ifadeniz oldu. Yani herkes kendi cemaatini, kendi tarikatini, kendi partisini böyle kutsallaştırıyor. İşte siyasetperestlik, cemaatperestlik, tarikatperestlik yapılıyor. Bu perestlik biraz daha uzatılabilir, fazlalaştırılabilir. Dün çok kıymetli bir abimiz var. O da ilahiyatçı. Onunla konuşurken enteresan bir ifade kullandı aslında. Dedi ki biz Müslümanlar olarak genel anlamda eğer tahkiki imana ulaşılamadıysa, zannediyorum bu insanlar için geçerli, kamil imana sahip olmayan insanlar için, mesela tarikatı aslında din gibi görüyor ya da cemaatini, bağlı bulunduğu cemaatini din mesabesine koyuyor. Bu parti için de geçerli. Neden bunu özellikle vurgulamak istedim? Çünkü bir zamanlar hatırlayacaksınız, kendi partilerine oy vermeyenleri patates dininden ilan etmişti birileri. Şimdi bu anlayışla bakacak olursak gerçekten de böyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Çünkü tarikatinde, cemaatinde, partisinde bir bozulma meydana geldiğinde, bir hayal kırıklığı yaşadığında aslında sadece tarikatten, cemaatten, partiden ayrılmıyor. Aynı zamanda dinden de Allah korusun ayrılma noktasına geliyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu konuda ne dersiniz hocam?
Az önceki mevzu içinde biraz bunlara kısaca temas ettim aslında.
Evet.
Yani biz kendimizi mi öne çıkartıyoruz, cemaati mi öne çıkartıyoruz, yoksa hak prensipleri, daha doğrusu hak vasıfları, hak amelleri, hakkı mı, gerçeği mi ortaya çıkartıyoruz? İşte burada bir aldanmışlık var. Buyurduğunuz gibi değişik perestlikler, nefisperestler kendi şahsını bayraklaştırır. Meslek meşrep perestler kendi meşrebini, tarikatını bayraklaştırır. Milliyetperestler de kendi milleti, kendi ırkı için bütün ırklar ölse rahat edecek hale gelir. Onu bayraklaştırır. Siyasetçiler de keza öyle. Biz bunların peşinde olmamalıyız. Biz nefisperest olamayız. Meslek meşrep perest olamayız. Olmamalıyız.
Evet.
Siyasetperest olmamalıyız. Ve milliyetperest olmamalıyız. Bütün bunları aşarak hakperest olmalıyız. Hak anlatılsın, hak yaşansın.
Hı hı.
İsterse onun elinden olsun bu, isterse bir başka eliyle olsun. Yani şöyle bir inceliğe daha temas etmeliyim. Belki ileride buna farklı bir boyutta girebiliriz.
Yani hak anlatılsın da illa benim elimle anlatılsın.
Hı hı.
Bu millete hizmet olsun da illa ben yapayım. Ha ben daha çok yapayım, daha çok sevap kazanayım diye düşünebilir. Ama benim anlatmadığım hak, hak değildir. Benim elimle, benim partimle yapılmayan hizmetler hizmetten sayılmaz demek ve bu hak içerisinde hakkı anlatırken bile sapıtmak, dalale, sapıklığa gitmek demektir ki bu ayetle sabit. Ve mâzâ ba'del hak illa dalal. Hakkı bulduktan sonra bu sapıtma da niye diyor Cenab-ı Hak.
Hı hı.
Hak içerisinde bile bir insan sapıtabiliyor, dalalete düşebiliyor. Onun için güzellik kimde ise güzeldir yani.
Bu tamam.
Hak kim anlatıyorsa
Bu söylediğiniz nokta, evet. Bu söylediğiniz noktada tamam. Yani bunu söylediniz, anlattınız zaten biraz daha detaylıca şimdi verdiniz. Ama mesela ben A tarikatindenim veya A partisindenim veya A cemaatindenim. Fakat orada bana yapılan bir yanlış oldu ya da gördüğüm bir yanlış oldu ve ben o tarikatten, o cemaatten, o partiden ayrıldım. İlişiğimi kestim. Belki görüştüğüm insanlar vardır, onlarla muhabbetime devam ediyorum ama içinde bulunduğum tarikat, parti, cemaat beni aralarında olmadığım için dışladılar. Ve böyle olunca da bu dışlanan insanlar kendilerini dışlanmış hissettikleri için, o yalnızlığı yaşadıkları için ya bunların o zaman dini, işte siyaseti, politikası böyleyse ben yokum deme noktasına geliyor. Öyle anlaşılıyor. Bu tehlikeyi giderebilmek için ne yapmak lazım? Nasıl bakmak lazım meseleye?
<coughs> az önce hissi kardeşlik içerisinde de bunu aslında işaretlerinde aktarmaya çalışmıştım.
Evet.
Böyle bir tarikata, bir cemaate girmek, onların işte önünde gördüğü büyükler veya cemaatin geneli veya onun sevdiği bazıları hata edince oradan kopmak, sonra bir başka yere de gidememek, hatta dinden kopmak, bu hissi dindarlık, hissi kardeşlik gibi hissi dindarlık, hissi Müslümanlık zavallılığına girdiğinden dolayıdır.
Hı hı.
Biz akli ve mantıki ve metotlara bağlı, prensiplere bağlı olmalıyız. Şahıslara değil. O şahsın hak tarafları, prensipleri yaşıyorsa tamam, onunla beraberiz. Ama o şahıs bizim nazarımızda o şahıs olduğu için değil, hak noktaları temsil ettiği için bizim nazarımızda o şahıs olmalı. Keza meslekler ve meşrepler adı güzel geldi, bir insan da bana yemek yedirdi, çekti filan, öyle değil.
Metotlarına bakmalıyız, prensiplerine bakmalıyız, Kur'an'la, sünnetle uyumuna bakmalıyız. Akli ve mantıki mi bu mesele? Aynı zamanda dini ölçeklere uyuyor mu? Onlara bakmalıyız ve onlarla beraber olacaksak bu mantıkla olmalıyız. Ondan sonra orada şeyh de hata etse, bazı müritler de hata etse, seni seven, seni tanıdıkların da hata etse ben ondan kopmam. Çünkü şahısların hataları sağlam metotlara veya dine, kitaba, Kur'an'a, sünnete atfedilemez. Peygamberdir sadece masum olan, peygamberlerin ismet sıfatı vardır.
Hı hı.
Peygamberler günah işlemezler. Allah onları muhafaza eder. Peygamberlerin dışında sahabe de olsa hataya açık yönleri, hata etme ihtimalleri vardır. Baştan bunu da kabullenmek lazım. Yani hiç kimsenin hatası olmayacak. Herkes mükemmel olacak diye bir şey yok. Onun için böyle tekrar ediyorum, hissi meslek meşrebe bağlılık, hissi dindarlıktan daha ziyade bugün de Türkiye'de mesela bu AKP'nin dindarlık hatalarından dolayı dinden soğuyan insanlar olduğunu duyuyoruz. Anlatanlar var, dinliyoruz. Aynı zamanda ateistler çoğalmış, deistler çoğalıyor.
Evet.
Neden? Çünkü Müslümanlığı öyle bir parti zannettiği için. Halbuki parti de hata eder, şahıslar da hata eder. Ama biz prensiplerimize bağlıyız. Onların hataları bizim deist olmamızı, ateist olmamızı gerektirmiyor. Biz asıl kaynağına bakmalıyız. Asıl kaynağından mevzuları anlatmalıyız. Mesela AKP'nin yaptığı hırsızlıklar, zulümler, iftiralar, ya bunlar Müslüman diye, bu Müslümanlık da böyle demek değildir. Biz Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Kur'an özünde ne söz ediyor?
Evet.
Hadis-i şeriflere bakalım. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurmuş, ne anlatıyor? Bu temel prensiplere göre Müslümanlığımızı şekillendirmeliyiz. Hiçbir zaman ne cemaatler, ne klikler, meslekler, meşrepler, siyasetler inançlarımızda bizim için bir ölçü olmamalı.
Değildir. Evet.
İşte bu mantıki olmak, hissi değil de akli, mantıki olarak meseleyi kabullenmeye giriyor.
Evet.
Ve <clears throat> şahısları da çok fazla bayraklaştırmamak lazım. Mesela özellikle tarikatlarda çok fazla keramet anlatılır. Kerameti olduğu için öyle bir şahsa bağlanmak öyle değil.
Hı hı.
Yani anlattıkları ne kadar Kur'ani ölçülere Objektif yani beynelminel ölçülere uygundur, değildir. Onlara bakarak meseleyi ele almalıyız. Ve şeyhler de cemaatler de bu mevzuda sık sık taraftarlarına, etrafında arkadaşlarına tembihte bulunmalılar. Mesela Bediüzzaman Hazretleri der ki, ben ben olduğum için benim anlattıklarımın bütününü dinleyip kabul etmeyin diyor. Benim anlattıklarımın tamamını kabul etmeyin diyor. Büyük adam böyle olur. Mihenge vurun diyor. Yani <clears throat> Kur'an ve sünnet ölçüsüne, akıl ve mantık ölçüsüne vurun.
Hı hı.
Eğer anlattıklarım altın çıktı ise koynunuzda saklayın. Eğer bakır çıktı ise çok gıybeti üstüne bedduayı arkasına takıp bana reddedin diyor. Gıybetinin yapılmasına cevaz vermiş. Herkes de böyle olmalı. Arkadan gelen nesillere biz şahıslara, partilere, cemaatlara göre din değil de dinin özü ne ise işte onu anlatarak benim de hata yapma ihtimalim var. Cemaatin de yanlış yapma ihtimalleri var. Şahısların da ayağının kayma ihtimali vardır deyip böylece o zaman bizde bir yanlış gördüğü zaman bizi de rahat tenkit edebilmeli, eleştirebilmeli.
Evet.
Hatta biz yanlış yaparsak etme ruhsatını da vermeliyiz.
Seyircilerimiz, evet. Seyircilerimizden birisi bir cemaatin adını vererek yazmış ama ben onu dillendirmeyeceğim. Diyor ki mesela bir cemaat de şöyle bir şey var diyor.
Evet.
Sohbetlerinde öyle anlatılıyor ki vahdet sadece kendilerinden geçerli. Yani sadece onlarda olursa, siz buna zaten biraz değindiniz ama bir husus daha var, o da dikkatimi çekti aslında. Diyor ki rabıtayı öylesine şirke varıncaya kadar uzun uzadıya anlatıyorlar ki işte tarikatın şeyhini hayalinizde getirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde üstadımız sizi sevmez, evladı olamazsınız vesaire vesaire deniliyor. Mesela böyle bir şey aslında dinen de tehlikeli bir şey değil mi?
Şimdi biz bir cemaati yad ederek, bir cemaate ima ederek bu tip hatarlarını gündeme getirirsek onlar da savunmaya geçeceklerdir.
Hı hı.
Kendilerine göre ayetlerden, hadislerden deliller bulacak, işi yumuşatacaklardır.
Hı hı.
Böyle bir ağız kavgasına götürebilecek bir üslupla mevzunun ele alınması doğru değildir.
Evet.
Onun için bir şahsa bağlanma bizim için şahsı ve zatı ölçü olan bir tek zat vardır.
O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü o menabi-i şeriattır. Onun şahsı bizim için ölçüdür. Çünkü Allah onun şahsını bize ölçü olarak vaaz etmiştir. O size neyi verirse alınız, neden de nehyederse sakınınız.
Evet hocam.
Ve mâ âtâkumur rasûle fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Az önce mealine dikkat çektim. Atiullâhe ve atiur rasûl. Hatta şöyle diyebilirdi Cenab-ı Hak. Atiullâhe ve rasûl diyebilirdi ama iki defa itaatı kullanarak Allah'a itaat edin, Resulullah'a da değil, Resulullah'a da itaat edin. Binaenaleyh Efendimiz Aleyhisselam bizim için şahsı ve zatı ölçüdür. Onun dışında hiçbir kimsenin şahsı, diğer peygamberler de tabi ölçü de, peygamberlerin dışında diyelim, hiçbir kimsenin şahsı ve zatı bizim için ölçü olamaz.
Hı hı.
Diğer zatlar şahsı ve zatı ölçü olan şahsa Efendimiz'e yakınlaşması nispetinde bizim için makbuldür. Bizi şahsı ve zatı ölçü olan elimizden tutup Efendimiz'e götürdüğü için, götürebildiği ölçü içerisinde bizim için makbul insanlardır. Efendimizle alaka kurmadan, Cenab-ı Hak'la bağlantı sağlamadan öyle sadece şahısların kerametini, feyzini filan anlatarak onlara bağlı kılmak, bu az önce anlattığım hissi kardeşlik, hissi bağlılıkla küçük bir hata gördüğü zaman da ayağa kayacaktır.
Hı hı.
Buraya kadar meseleye getirmişken bir şey daha mutlak söylemeliyim.
Buyurun hocam.
Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin son ayeti. Ya eyyühellezîne âmenû sbiru ve sabiru ve rabitu leallekum tuflihun. <clears throat> Ey iman edenler, sabrediniz, sabırlı olunuz, sabır tavsiye ediniz ve bir de verabitu, ribat yapınız. İşte az önce bahsettiğiniz kalbini şeyhe bağlama, ribat, bu ayetten istinbat ile Cenab-ı Hak kalbinizi sabredenlere bağlayın.
Hı hı.
Bizim şeyhimiz de sabırlı olduğunda mesela kalbimizi ona bağlayabiliriz. Bu ayetin yorumu, ayetin inkarı değil.
Hı.
Ayeti diğer ayetlere ters olmayacak şekilde yorumlayanlara biz kafir diyemeyiz.
Allah muhafaza.
Tehlikeli diyemeyiz. Ama ayetin manasını inkar ederse, metnini reddederse işte o zaman imanda tehlikeye girer. Buradaki ribat, rabıta, işte direkt santralden elektrik gelirse ampulleri patlatır. Onun için bir aradaki regüleye ihtiyaç var.
Öyle bir şeydir filan diyorlar. Halbuki biz namazda direkt arada bir aracı yok yani şeyi düşüren İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece ve sadece sana kulluk ederiz. Arada kim var? Yok. Doğrudan doğruya Allah ile muhatap oluyoruz. Oradaki verabitu hadislerde anlatılır. Çünkü ayet ayeti tefsir eder. Ayetler hadisleri, hadisler ayetleri tefsir eder. Efendimiz oradaki ribatı anlatırken buyuruyor ki ribatı yevmin fi sebilillahi hayrun mine dünya ve ma fiha. Buradaki ribat ne? Oradaki rabıta işte. Yani gelebilecek tehlikeler karşısında neye? İmana, Kur'an'a, İslam'a, vatan ve millete karşı gelebilecek tehlikeler karşısında bir saat uyanık olmak, yani nöbet tutmak. Buradaki ribattan maksat nöbet.
Hı hı.
Nasıl nöbet? Az önce anlattığım tehlikelere karşı nöbet. Böyle bir saat ribat, dünya ve dünya içindekilerinden daha hayırlıdır. İnsi şeytanlardan gelebilecek tehlikelere karşı, cinni şeytanlardan gelebilecek tehlikelere karşı, içimizdeki en büyük düşman nefse emmaremizden gelebilecek tehlikelere karşı, imanımıza, kulluğumuza, müstakim anlayışımıza, vatan ve milletimize karşı gelebilecek tehlikelere karşı uyanık göz olmak, <clears throat> uyanık göz olmaya uyunu saire deniyor.
Evet.
Böyle gece nöbeti tutan bir asker gibi. Tehlike ne kadar çoksa o nispette uyanık olmak, dikkatli olmak, ribat yapmak, tehlikenin büyüklüğüne göre az sevabı çok sevap hale getirir. Bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, askerlikte diyor, düşman karşısında bazı şartlar altında, dikkat buyursunlar seyircilerimiz buna, bazı şartlar altında diyor, bir saat nöbet, bir sene, tabi parantez içinde nafile ibadet gibi.
Hı hı.
Bazı şartlar altında bir saat nöbet, her şartta değil. O şartlar ne olabilir?
Bazı şartlar.
Mesela harp zamanıdır. Düşman karşısındadır, tam sınırda. <clears throat> Düşmanla karşı karşıya olan bir yerdedir. Gece vaktidir. Soğuk sıfırın altındadır. Ve maddi imkanlardan, silahlardan da mahrumsunuz. İşte şartlar ne kadar ağır. Bir de böyle normal askerlik yaparken gül bahçelerinin içerisinde badem ağaçlarının altında yazın badem yiyerek etrafta insanlar var. Şehrin içinde bir de öyle askerde bir saat nöbet tutma vardır. Bir de böyle bir saat nöbet tutma vardır. Şartların ağırlaşmasına göre nöbet tutmanın <clears throat> sevabı daha fazladır.
Binaenaleyh Ali İmran suresinin son ayetinde Cenab-ı Hak önce âmenusbiru ve sabiru, sabredin, sabır tavsiye edin, sabır da direnin dediğine göre demek ki inancınız noktasında başınıza belalar gelecek. İşte bu belalar, sabretmeyi gerektiren bu belalar karşısında verabitu, ribat yaparsanız, düşmana karşı uyanık göz olarak yaşarsanız, o dünya ve dünya içindekilerinden daha hayırlı, Kabe'yi tavaf etmekten bile daha hayırlı.
Evet.
Ayetin sonu da ve lealleküm tuflihun, işte kurtuluşu ermenin de ana şartı olarak buna dikkat çekilmiş oluyor.